Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi one line yani tek çizgiyle yapılan figürler bu ara çok moda. Ben daha önceki bir videomda kadın figüründen nakış duvar dekoru yapmıştım. İlginizi çekerse buraya bırakıyorum. Ben bu modayı o kadar çok sevdim ki bundan bir kitap ayracı neden olmasın diye düşündüm. Bu kitap ayracını yapmak için gereken malzemelerimiz sadece çiçek tutkalı, yağlı fırın kağıdı, jüt ip ya da çok ince olmayan herhangi bir ip, kalem ve makas. Ben Pinterest'te çok beğendiğim birkaç one line çizimi bilgisayarıma kaydettim. Dilerseniz çıktı alabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi yağlı kağıdı ekrana koyarak şeklin üzerinden çizebilirsiniz. Öncelikle ipimizi çiçek tutkalının içine sokup bir çubuk ya da kalem yardımıyla tamamen tutkalla kaplanmasını sağlıyoruz. Daha sonra ipimizdeki fazla artıkları süzerek tutkaldan çıkarıyoruz ve istediğimiz çizimin üzerinde şekillendirip kurumaya bırakıyoruz. Çiçek tutkalı kullanmamızın en önemli sebebi ise bu tutkalın kuruduktan sonra hiçbir iz bırakmaması. Yani normal tutkallarda oluşan beyaz görüntü çiçek tutkalında asla yaşanmıyor.
Eğer ipiniz ince ise kuruduktan sonra birkaç kez tutkallayıp kurumaya bırakabilirsiniz. Böylece şekliniz hiç bozulmayacaktır. Ben ince iplerimi iki kez tutkallayıp kurumaya bıraktım. Ama jüt ip kalın olduğundan mı bilmiyorum. Resmen taşlaştığından bir kez tutkalladım. Ben kitap ayraçlarımı yağlı kağıttan çıkarmadan önce bir gün beklettim. Şeklinizin bozulmaması için çıkarırken dikkatli olmanızı öneririm. Kitap ayracımın bazı kısımlarında tutkal ya da kağıt parçaları kalmıştı. Onları da cımbız yardımıyla temizledim. Ben bu kitap ayraçlarına bayıldım ve zevkle kullanıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Öneri, istek ve yorumlarınızı sosyal medya hesaplarımdan paylaşırsanız çok sevinirim. Bir başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.